İstanbul elbette fetholunacak. Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri doksan beş yaşında atının üzerine bindi. Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın övdüğü bir asker olabilir miyim diye İstanbul'a kadar geldi Ebu Eyyub el-Ensari. Peygamber Aleyhisselatu Vesselam sahabe-i kiram radıyallahu anhum hazaratına İstanbul'un fethini hedef olarak göstermişti. Şimdi Peygamberi Ekber aleyhissalatu vesselam toplumu, insanları ayrıştırdı mı, böldü mü? Eğer bu yeryüzüne İslam'ın hakim olacağını söylemek, ayrıştırmaksa sonuna kadar bunu yaptık, yapacağız Allah'ın inayetiyle.
Bu tarz videoların devamı için Ahde Vefa Derneğimizin sayfasını takip etmeyi, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım inşallah. Selametle kalın.